Ve çevrenin toplum sağlığına olan etkisini beraberce ele alacağız. Tabii öncelikle çevre eğitim konuları içerisinde çevre kavramı nedir? Çevre kirliliği ve sonuçları, iklim değişikliği, çevre kirliliğinin neden olan atıklar, işletmeden kaynaklanan atık ve atık çeşitlerini beraberce bir değerlendireceğiz. Öncelikle çevre nedir? Çevre insanların ve diğer canlıların yaşamları boyunca ilişkilerini sürdürdükleri ve karşılıklı olarak etkileşim içinde bulundukları fiziki, biyolojik, sosyal, ekonomik ve kültürel ortam ve içinde yaşadığımız doğal ortamdır. Özetle canlı varlıkları etkileyen dış tesislerin tümüne çevre deriz. Bu canlı varlıkların içerisinde en fazla